Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bahsedeceğim konu derleme makale nasıl yazılmalı? Birçok makale türleri var. Bunlardan bir tanesi ki en önemlileri, çünkü akademik kariyerde Türkiye'de özellikle çok işimize yarayan orijinal makaleler ya da araştırma makaleleri, vaka yani case reportlar, bunun dışında editörlere mektuplar gibi makale çeşitleri olmasının yanında derleme makalesi yazarken bazı püf noktalarımız var. Derleme makaleler literatürde bulunan bir konudaki mevcut bilgileri özetleyen makalelerdir. Peki kimler derleme makale yazabilir? Derleme makalesi yazabilmek için aslında o konunun otörü olmak gerekiyor. Ve dergiler, prestijli dergiler o konunun otörü olan hocaya davetiye gönderirler. Ve davetiye gönderilen hoca konuyla ilgili derleme makalesi yazabilir. Fakat günümüzde yazar dergilere direkt kendisi de derleme makale yazıp gönderebilir. Bu şekilde gönderse dahi hakemler o konu hakkında yazarın daha önceden yap-, yapılmış çalışmaları olmasını bekler. Eğer bu çalışmalar yoksa kabul olma olasılığı çok zordur. Dolayısıyla hocanızla birlikte eğer derleme makalesi yazarsanız derleme makalenizin dergilerde kabul edilme şansı daha da yükselecektir. Gelin hep birlikte bir derleme makalesi nasıl yazılır adım adım inceleyelim. Birinci adım konu belirleme. Çalıştığınız bir konuda yapılmış çalışmaları ortaya koyabileceğiniz bir derleme yazabilirsiniz ya da daha da spesifikleştirebilirsiniz konuyu. İkinci adımda ise seçtiğiniz konu hakkında detaylı bir literatür taraması yapmanız gerekir. Evet, literatür taraması yapmak çok önemli. Peki hangi literatürü alacağız? Tamam, ilk önce background'ı verirken bir background vermeniz gerekiyor konunuzla ilgili. Eski literatürden yararlanabilirsiniz. Fakat derlemelerde en azından son beş senede yapılmış güncel çalışmalara yer vermeniz beklenir. Bu sebeple derlemelerde seçeceğiniz makalelerde çok seçici olmanız gerekli. Bunu şöyle yapabilirsiniz literatür tararken, mesela Google Scholar kullanıyorsanız orada bir makalenin ne kadar atıf aldığını gösteriyor. Bir iki atıf alan bir makale bilim insanları tarafından çok önemsenmediğini gösterir. Dolayısıyla ne kadar çok atıf alan makaleyi derlemenizde yer verirseniz derlemeniz de o kadar kaliteli olacaktır. Literatür taramasında makaleyi bulduktan sonra başlık ve özet size fikir verecektir. Özellikle özeti okuduğunuzda sizin derlemenizde alacağınız değerli bir bilgi olup olmadığı hakkında size bilgi verecektir. Özellikle son beş senedeki makaleleri almanızı önerdim. Çünkü ya buradaki bizim amacımızdan biri de bu konu hakkında bilim nereye gelmiş, bunu bizim vermemiz gerekiyor. Üçüncü adım, özet çıkartın.
Onlarca makale okuyacaksınız, tamam güzel. Fakat bu makaleyi okurken ilk önce okuduğunuz makale belki birkaç ay sonra okuyacağınız makaleler sırasında unutacaksınız. Dolayısıyla makaleleri okurken özet çıkartın. Hatta daha kolay olması için bir Word dosyası açın, özetlerinizi, o makaleden aldığınız önemli notları oraya yazın ve EndNote programı kullanarak lütfen o özete atıfta bulunun. EndNote programı nasıl kullanılacağını diğer videomuzda muhakkak izleyin. EndNote kullanmadan makale yazma girişimine hiç girmemenizi tavsiye ediyorum. dört. Hikaye oluşturun. Derlemenizi yazmadan önce bir taslak oluşturmanız gerekiyor ve bunu birkaç yolla yapabilirsiniz. Bu sizin derlemenizin çeşidine göre değişir. Birinci derleme türünde mesela örnek olarak kronolojik sıraya göre dizebilirsiniz. Yani e, referansları, aldığınız bilgileri eskiden yeniye doğru. İkincisi ise tematik olarak. Tematik olarak dediğim yani birkaç tane keywords, anahtar kelime etrafında derlemenizi yazabilirsiniz. Üçüncüsü metodolojik olarak, yani aynı konuda yapılmış farklı metotları karşılaştırabilirsiniz. Dördüncüsü ise teorik olarak. Teorik olarak ise farklı teorileri veya modelleri karşılaştırarak bir derleme oluşturabilirsiniz.
Beşinci adım.
Tartışma kısmına özen gösterin. Tartışma kısmını yazarken özellikle yapılan en büyük hatalardan biri diğer makalelerden copy-paste olarak alınan kısımların değiştirilmeden kullanılmasıdır ki bu intihale girer ve identikate raporunuz çok yüksek çıkar. Identikate raporu nasıl alınır? Bu videomuzda muhakkak izleyin. Şimdi tartışma kısmı derlemenin en son kısmıdır. Çünkü aslında üç ana kısımdan oluşur derleme. Birinci kısım introduction dediğimiz giriş kısmı, ikinci kısım body, main body dediğimiz makalenin kendisi, demin anlattığım kısımlar ve üçüncüsü ise conclusion, yani artık sonuç, tartışma kısmına giriyoruz. Peki burayı yaparken nasıl yapmamız lazım? Konu hakkındaki gap'leri, yani boşlukları burada ortaya çıkartmamız lazım. Eksiklikleri ortaya çıkartmamız lazım ve daha neler yapılması gerekliliği hakkında okuyuculara kendi yorumlarımızla yoğurarak bir fikir sunmalıyız. Bir derleme üzerinden gitmek istiyorum. Örneğin benim derlemelerimden bir tanesi E B C diyeceğim ben ona. Deki biyolojik, yani buradaki E B C'deki biyolojik belirteçler hakkında bir derleme yazacağım. Öncelikle bir genel bilgi vermeniz gerekiyor. Yani belirteç nedir, E B C nedir? Okuyucu bunlardan haberdar olmaları gerekiyor. Bu sorulara ilk önce cevap bulunmalı.
Ha, daha sonra teknikten bahsedelim. Yani E B C mesela nasıl elde ediliyor? Nasıl ölçülüyor? Bu konuda okuyucuya bilgiler vermemiz gerekiyor ki bunlar makalemizin background dediğimiz kısmıdır. Sonrasında hastalıklarda nasıl kullanılır? Yani KOAH'ta E B C nasıl ölçülüyor ve çıkan sonuçlar nasıl değerlendiriliyor? Astımda E B C nasıl değerlendiriliyor? Fibrozisten E B C nasıl değerlendiriliyor ve akciğer kanserinde nasıl değerlendiriliyor şeklinde literatürden bulduğumuz bilgilerle buralarda E B C anlatmalıyız. Bunları tek tek açıklayarak yapılan son çalışmalara yer vererek tartışma kısmı gerçekleştirilmiş olacaktır. Gerekirse tablo ve şekiller kullanın. Tablo ve şekiller kullanmanız konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. En sonunda da discussion dediğim, yani ya da conclusion dediğimiz tartışma kısmına konu hakkında çelişkili bulgulardan muhakkak bahsedin. Boşluklar, gapler varsa onlardan söz edin. Gelecekte neler ve nasıl çalışılması gerekiyor bu konuda kendi yorumunuzu da katarak verebilirsiniz.